Merhabalar. Bu videoda bir slayttan diğerine geçiş efekti nasıl verilir onu göstereceğiz. Şimdi geçişler sekmesi diye bir sekmemiz var. Burada bu slayda geçiş diye bir grup var. Bir slayttan diğerine geçerken hangi efekti uygulamak istiyorsak bunu buradan seçebiliriz. Örneğin buradan böyle bir geçiş olsun. Şöyle. Burada birçok efekt var. Bakın yanlarına yıldız koydu. Şurada. Biz internetten de bir sunum indirdiğimizde eğer yanında böyle slaytların yıldız varsa biliyoruz ki <clears throat> gösteriyi başlattığımızda burada böyle bir efekt göreceğiz. Ön izlemesini yapalım. Sonrakilerde efekt yok. <clears throat> Pardon. Şimdi hocam bir sürü slaytımız var. Tek tek mi uğraşacağız? Tek tek uğraşmaya gerek yok. Örneğin şunu beğendik. Burada tümünü uygula diye bir düğme var. Buna basarsanız tüm slaytlara uygular. Gördüğünüz gibi hepsine yıldız koydu. Aynı efekti bütün slaytlara uygulamış oldu. F beşe basıp dönersek hepsine aynı efekti verdiğini görebiliriz. Bunlar bir slayttan diğerine geçişteki efektlerdir ve hepsinde olmasa da neredeyse tamamında ekstra seçenekler vardır şurada. Örneğin şunu seçtik, döndür. Efekt seçeneklerinde hangi yönden hangi yöne döndüreceğini seçebilirsiniz. Alttan, üstten, sağdan, soldan her türlü mümkündür. Demek ki alttan olsa daha iyi olacak. Buradan ön izlemeyi göstermezse şuradan da ön izleme var. Buradan da ön izlemesini görebilirsiniz. Direkt F beşe basarak da görebilirsiniz. Bunu sadece ilk slayta uyguladım. Diğerlerinde hala eskisi var. Şu ilk slayttaki efekti tümünü uygula dersem de şu an hepsine Sanırım eskisini uygulamış. Şöyle pencere değil döndürü seçip alttan seçip tümünü uygula diyorum. Hepsi için aynı efekt uygulanmış oldu ki oldukça da güzel bir efekt. Ben bu slaytı, yani bu sunumu bu temaya göre hazırlamadığım için sığmamış, kaymış falan ayrı mesele ama güzel bir geçiş efekti vermiş oluyorsunuz. Bu sadece efekt. Dediğim gibi hemen hemen bütün efektler için şurada ekstradan seçenek var. Örneğin kaydır dediğinizde de yön seçeneği var. Tarak dediğinizde yatay veya dikey şeklinde seçenek var. Galeri dediğinizde sağdan veya soldan şeklinde var gibi. Mesela uçağı seçelim. Yine sağ veya sola şeklinde. Sıyırma dediğimizde yine sağa sola gibi. Bakın buruşma için herhangi bir seçenek yokmuş. Cam kırıkları için herhangi bir seçenek yokmuş. İllüzyonu da yokmuş. Rüzgarda varmış. Güzel efektler var. Tümünü uygula demek zorunda değilsiniz. Sadece seçili olanlara da uygulayabilirsiniz. Böyle bir buluşma efekti uyguladı. Diğerlerine hala eski slide efektimiz, geçiş efektimiz geçerli. Şu var. Hocam hepsine farklı farklı uygulayayım ama çok fazla slaytım var, tek tek uğraşmak istemiyorum diyorsanız da burada rastgele diye bir seçenek var. Ben de genellikle onu seçerim. Şu rastgele çizgiler değil. Şurada herhangi biri için şu soru işareti rastgele seçeneği var. Bunu seçip tümünü uygula diyorum. Hepsine ayrı ayrı da olabilir, aynı da olabilir bazılarını tesadüfen e, efektler veriyor. Her slaytın geçiş efekti farklı oluyor ki bu biraz daha güzel. Ben de genellikle bunu kullanırım. Bir sonraki videoda geçişe ses nasıl eklenir onu göstereceğiz.